The Pally'nin videosu var, onu izleyelim. Saygılar.
İnsanlardan bahsediyorum.
Ee,
Bay Mustafa aramıza hoş geldin.
Sen hanımefendi ekran paylaşır mısınız?
Aa, yayınlarda paylaşamıyorum.
Nasıl lan?
Bu The Pally'yi izlerken paylaşmıyorum ya.
Niye?
Seslerimiz karışmasın diye.
Konuşmayız The Pally'de biz çıkınca.
Tamam.
Bu bu kadar zor bir şey değil.
Ya belki ben yalnız izlemek istiyorum.
İzle Allah Allah, izlemiyorum ben zaten.
Belki ben seninle, belki ben seninle izlemek istemiyorum.
Bize şey de çıkalım.
Çık. Sevda Lan!
Kolay gelsin.
<laughs> Hayır o değil de şeyi de <laughs> şeyi de ekranı paylaşalım şu şekilde.
Ankok muydu ben miydim? Kimi izlemek istemiyordun?
Ya üf, hadi hadi ya. Gelin şuraya.
Geldim ama şey, konuşmayacağım. Sadece.
Sus lan, şaka yaptım.
Do you have anything you want to say to the people out there?
Thank you for coming.
Gene mi? Gene mi? Gene mi?
Merhaba chat. Merhaba.
İyice uzağa, uzağa mı gittin?
Ben hani şey yapıyorum.
Dinleme deneyiminde kötü sürprizlere yer yok. Çalma
Kenan aramıza hoş geldin.
Baştan sona
Altında şort var lan.
Arda gidiyor.
Arda neler yapıyor hoca?
Arda. Arda
Onu halledeceğiz bugün.
Maymun etti.
Arda vuruyor. Arda. Arda Güler. Arda Güler.
Çünkü şirketten devam Ben de farklı sektörde influencer hesabı kullanıyorum da.
Seni niye unutayım Ali'ciğim?
E, açıkçası bir avantajı yok. Ben influencer hesabını açmaya üşendiğim için fazla vergi veriyorum. Şimdi diyeceksin ki abi sen mal mısın? Ee, evet.
Evet malım Tuğba.
Sol üstten gelerek.
Bu ne?
yedi yüz yirmi dört ama.
Ya bir de geri alıyor ya.
yedi yüz yirmi dört ama.
Elim acıdı la benim. Niye?
Bitirebiliriz. Ne diyorsun?
Ne oyunu bu, ben de oynayayım mı?
Bilmiyorum Sıla, yani öyle bir oyun ilk kez gördüm.
O izlenmiyor muydu ya?
Sanladım.
İzleniyor mu?
Hadi ah be. Hadi öldü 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 kanka. Helal lan Kaan'ım benim be. Kardeşim benim be. Ulan var ya, söz konusu aramızdan birini sikmek olunca nasıl odaklanıyoruz oyuna var ya, helal olsun.
Naru'yu mu izleyeceğim? Senin bir tek monitör var. Naru'yu izle ya. LoL oynuyordu Naru galiba. Başka ne oynayacak ki zaten full LoL oynuyor.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın.
O nasıl bir...
Ananı sikeyim, ne oldu lan?
Çöpü çıkardık.
Sonunda Vinicius girdi, dakika doksan artı bir amına koyayım. Tebrikler, süper, yerinde değişik.
Dinlendirelim biraz.
Kanka bir sikim olmaz bu.
Şimdi gol gelecek.
Aha çok iyi pas.
A few moments later.
Hadi.
Icardi, Icardi.
Gol! Gol lan! Oh be! Oh
Anıl dördüncü ayımız kutlu olsun.
Keseriz ya. Aa! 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 Bağırınca hızlı koşuyor Çar, yanlış anlamayın.
Burası çarpıyor mu lan? Ananı sikeyim, harbi çarpıyormuş. Böyle bir detay koymamışlardır dedim, çarpıyormuş.
Erkekler neden az yaşar?
<laughs> Harbi erkekler neden az yaşardı bu bak.
Ee kardeş anlat, ben dinliyorum. He öyle mi olmuş? He he he.
Layer bir. Ayar yapmak için şu düğmeye bas diyor. Bastım. Birazcık daha sıkalım. Alttan biraz ışık giriyor.
Kulaklar bir dışarıda kaldı.
Giriyor ama.
Kulaklara bak lan.
Inspect Backrooms oynamadık.
Bir düşman.
Başka
görmedim. Başka görmedim.
Solda solda geçmiş sola.
Hmm.
Yapan balığı gibi gözüktüm.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Kahramandan can verir.
Kurban vereni.
Kırmak gerekir. Aslında kim olduklarını görmek için. Bir insanı yalanlarla kazanmak yerine doğrularla kaybetmeyi tercih ederim.
Çok iyi sözmüş bu arada.
Gel. Seni mi kıracağım?
Merhaba Murat ben. Tanıştığıma memnun oldum.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben de Arzu. Ben
Merhabalar.
Teşekkür ederim. Çok güzel görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim. Sen de güzel görünüyorsun. Sorulara geçelim.
Obez orospu çocuğu.
Ya.
Birlikte olduğun kişiyle iletişim
Obez orospu çocuğu. Obez orospu çocuğu.
Ses atıp duruyor <laughs> bozuklarım ya.
Obez orospu çocuğu. Banla şunu, şunu banla, şunu banla, şunu banla.
Banla şunu diyor ya.
Şunu banla, daha da fazla tutma. O adamı banla. İnsanlara hakaret etmesine izin veremem. Böyle bir şey olamaz, hayır. Amına kodum.
Kendi ses kaydı.
Bugün ne mesaj bugün bu mesajları okuma, okuyamıyorsun. Ve o yazdığım mesajı okuyamama.
Gerçi Naru'nun penisi Ferit'e sorsak o da söyleyebilir. Yemişliği var çünkü.
Yapma lan ya.
Abim.
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
I want to say hi.
You wanna say hi?
Dark side.
Hele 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 hele.
Hele.
Evet.
Ama bu şerif ne artık? Bu şerif ne kardeşim ya?
Drop mu giriyor?
Vuramadı.
Kapıyı kapatmadıysa sen buradan pik atacağım veya cross koydun kanka, bak ben sana diyeyim. Burada bir yerdesin o zaman. Şurada mısın acaba?
Oha.
Canım çok Valorant çekti ya.
Yarrağını yedik de işte kanka.
Durex firması olarak ürünlerimizi uygulamalı gösterip tanıtırsanız size sponsor olmak istiyorsunuz.
He ben de Messi.
Siz de kabul ederseniz bizle iletişime geçin. Eyvallah, teşekkür ediyorum bu ilginizden dolayı. Yakında OnlyFans içerik üreticiliği yapacağım. Orada bir işbirliği düşünebiliriz. Yenilebilirlerden <laughs> istiyorum.
Oynamamız gerekiyor bunu ama söyleyeyim. beş ve dört yani. Ha, ben öldüm. Güzel. Lee Sin'in kickine E mi attık biz? Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
Domates almayın, domates almayın. Geç buraya onu, geç.
Market arabasını herkes istediği ne varsa doldurdu ve bu alışveriş yaklaşık bin T L tuttu. Etler hariç tabii ki, onları ayrı bir yerden almıştık. Gelince havuz
Kadın da dönmüş demiş ki ne bekledin?
Oğlum banlarım.
İskender kebap mı çıkacaktı? <laughs> Biliyor musun o?
Arkadaşım ya.
Ey Jordan hediye etmek isteriz. otuz otuz sekiz.
Ben sana aklıma giriyorum, aklıma direkt bu geldi de.
Oha, otuz sekiz Ne?
Umut. Aramızda şey.
Kilo mu?
Ben okeyim, sıkıntı yok ben.
İkinci ayımız kutlu olsun.
otuz sekiz yok oluş lan.
Batuhan dur içeceğim. Bir şey söyleyeceğim. otuz sekiz ayak numarası çok normal.
Bu gayet güzel bir şey. Ben bir şey demedim. Bu arada size şöyle bilgi vereyim.
Mu diyor ya. He.
Abi bu çocuklar
O otuz altı buçuk değil de otuz sekiz numara ayakkabı giyen, yani ayak, ayak ölçüsü otuz sekiz numara olan kızlar daha güzel oluyor.
Abi bizim önceden mahallelerde abilerimiz vardı.
Biraz
Biz onların
Tecrübe mi?
Sıçıyorum, her türlü sıçıyorum.
Kanka sen otuz beşten başlamışsın herhalde.
durun da, durun, dur,
Sırayla otuz altı otuz altı.
Dur dinleyemedim şu adamı bir kız.
Anılarını dinlerdik.
Ben gidiyorum ya.
Ya ama anlamadım videoyu.
Hayatlarımıza bir şeyler. Önceden mahallelerde abilerimiz vardı. Biz onların anılarını dinlerdik. Onların tecrübelerinden Katardık.
Ayak numarası şey yapıyor.
Şu anki çocuklar
Ayak konusu açıldı ya bak hepiniz nasıl kükremeye başladınız ya. Nasıl konuş?
ya Konuşmaz mısın? Adamın dediğini anlamadım.
Adam yayıncı amına koyayım, sakin ol.
Kişisel gelişimine katkı sağlaması. Varsın o kadar edebiyat bilmesin, o kadar matematik bilmesin oğlum. Çocuklar öğretmenleri böyle pür dikkat dinlemiyorlar ama o adamı dinliyorlar. Ve o adam güzel şeyler anlatıyor. Takmışlar işte bir küfür ediyor falan. Hayatın içinde küfür yok mu? Adam hayatı küfürsüz nasıl öğretebilir?
Evet, senin yaşın kaç? Yala dedi yalama.
Doğru.
Dedi yalama.
Abi ben Vatkat, beni hatırladın mı?
Abi her oyun to, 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 konuşamıyorum da artık ya. Tik to amına koyayım, konuşamadım ya.
Enti kanka enti. Ama senden daha iyiyim. Omegle kapanmadı mı hakikaten ya? Kapandı diye biliyorum.
Yo.
Kapandı da isim mi değişti? Bir şeyler oldu ya.
Ha.
Omegle yayını mı?
Son yarışını bitirebilmeli.
Aa, ne yapıyorsun? Az önce piston kupasını kaybettin.
Tanıdığım yaşlı bir adam bana şunu söylemişti. Kupa dediğim boş bir kasedir.
Ne yapıyorsun çocuk?
Boy boy boss İsmail geçecek boss. Gerizekalı.
Hayır orospu çocuklara! Film bitmedi sizin yüzünüzden.
Ben de çıksana kanki be. Yok olmaz. Ben de çıksana kanki be. Ha, hemen çıkmalıyım. Chatimden biri teklif etti. Hemen sevgili olmayız. Oh my god, nasıl sevgili oldunuz? E bir gün chatime geldi. Sevgili.
Annem mesajları gördü. Ayrılıyorum.
Babanız bir gün chatime gelmişti ve çok güzel bir şiir yazmıştı.
Fısıldadım yayından sonra. Sonra o da bana fısıldadı. E biz ne olduk?
üç mid, üç mid.
dört, beş hepsini.
Nice oğlum.
Burak ben Helal lan.
O.
Bir düşman kaldı.
Burak ne diyorsun ya?
O ara var ya, nasıl silah değiştirebiliyorsunuz?
Vız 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 Ben bir arıyım.
Koş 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 koş
Ben bir arıyım. Stamina bitti.
Ay gerizekalı ya.
Değil, Evi'yi atmalıydım. Bak bak dojlara bak. Enti kanka.
<laughs> Dojların.
Daha iyiyim ama.
Ya bu nereden su akıtıyor ya?
Senin suluğun bozuldu mu?
Günün sözünü veriyorum. Günün sözü şu. Mumu da eriten bağrına bastığı iptir. Yani bundan ne anlamamız gerekiyor? Şu hayatta kimseye güvenmeyin.
Hey sen. Evet sana diyorum, şu anda abone olursan bugün bir kişiye iyilik yapmış olursun ve iyilik yapan iyilik bulurmuş.
Bıyık büküle büküle kaytan İnsan şeytan olur. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkürler.